Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin kupa oluyorum. Üçüncü partını çekeceğiz. Çekeceğim. Ama şöyle bir şey var. Siz bu videoyu cumartesi izleyeceksiniz. Ama ben bu videoyu perşembe günü çekmiş olacağım. Ama bence yani oynamak istiyorum. Bari video çıksın. Hani anlatabiliyor muyum? Bu video büyük ihtimal beş altı dakika olur gibime geliyor. Hemen başlayalım. Ha, bu arenadan da sıkıldığım için hani böyle hızlı geliyor. Onun harici yarın Mortal Kombat videosu düşünüyorum. Bu maçı da garanti alırım gibime geliyor. Şimdi bu ikiliyi bir atalım öncelikle. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, bu maç hani son dakikalara kadar giderse ve ben kaybedersem bu maçı videonu video iptal olur yani, ben söyleyeyim onu. Ben kaybedeceğim iş için uğraşmam baba yani. Şimdi şöyle bir şey var. Orayı net alırlar onlar. Ama ben de orayı alacağım. Yani ondan da o kadar hasar yemezsin be kanka. Bol şans. Ya orospunun doğurduğu ya. Orospunun doğurduğu. Amın çocuğu. Derlerler. Ben bunu adamsam hallederim. Şimdi şöyle yapacağız. Savunmak için bunu. Ya yenildik arkadaşlar ya. Büyük ihtimalle yenildik. Aynen yenildik. Hızlı başladı. O eksi otuz iki ne? Yuh. Dur. Neyse, neyse. Şimdi şöyle bir değişikliğe uğrayacak. Dur. Desteler. Şimdi e, artık şunla şunu kaldıracağım. Onların yerine okların yerine bence Valkür de olabilir ya. Valkür daha iyi bence. Bir de şunu seçeceğim ya.
Böyle iyi ya. Bence böyle iyi. Gerçekten iyi. Böyle, gerçekten böyle iyi de yapamayabilirim yani. Büyük ihtimal bu dördüncü parta gidebilir. altı dakika gibi bir süre düşünüyorum bu video hakkında. Hadi hızlı geç. Şimdi hızlısından şunu bir atalım. Hızlısından. Ezi kuzu kuzu tenim. Maksat oranın canını azaltmak. Maksat oranın canını azaltmak bu arada arkadaşlar. Orayı aldık. Pek kasar görsün, sorun değil. Bu maç bize. Bu maç bize yani, açık ara bize. Su gibi gidiyor canı. <laughs> Bu maç dışı da kazandık. Şimdi şöyle bir şey var. Hani biz şimdi bir kazan bir kaybet olmasın diye bundan sonraki yenersem eğer ki yenerim, garanti yenerim. Ee, şey yenersem bu maçı yenersem yani bir adım daha yaklaşıyoruz. Yani ortalama iki buçuk dakika sürse bu video biraz uzun olacak son part olacağı için. Ama bu adam benden daha güçlü. Hem kazanma hırsı da olabilir adamda, hani sonuç itibariyle hani ben şey yaptım anlamıyla. Anlatamadım büyük ihtimal ama siz anladınız arkadaşlar yani. Benim demek istediğim şey şu bu arada. Hani o yediler lan. Dur. Amına koyayım. Bu arada benim kuleme, yani benim adam benim kuleme verdiği hasarın yarısını bile, yani benim ona verdiğim hasarın yarısını bile veremedi. Yani orayı da alalım, orayı da alalım. Yani çaprazlama olmaz. Dur. İnşallah alırım. İnşallah alırım. Aldım, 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 aldım. Şimdi normalde ben soldan asla ilerlemem. O yüzden pek kayıt ortalayacağım. Köstebeği atar alırım diye düşünüyorum. Köstebeği de yanlış yere atmış olduk. Neyse, goblin fıçısı yollayalım oraya. Şimdi prens atalım. Şimdi yani bunları iyi halledelim.
Hı, hı, tut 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 tut. Alırsın o kuleyi be, alırsın be oğlum. Hadi hadi. Garanti maç bizde ama hala biz. Dur son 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 son. Şu maç bitsin videoyu bitireceğim ya. Ya da bitirmeyebilirim de bilmiyorum. Tamam ya, maç bizde. Tamam bitti. Maç bu maç da bitti. Dur bir saniye. Tamam tamam, çok az kaldı arkadaşlar. Bu maçı garanti yenmemiz. Bas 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 bas. Yani bazen sessiz kalabiliyorum ama onun kusuruna bakmayın arkadaşlar. Boğazım çok kötü ağrıyor. Yani gene de video çekmeye hevesiyle başladık. Hani o yüzden yani çok konuşamıyorum. Ne olduğunu da bilmiyorum. Doktora da gitmedim. Neyse son maçımızı atalım. İnşallah düşük kupa gelir. Garanti yenerim. Videoda bu son part olur. iki bin kupa geldi ama çok bir şey yok aramızda. Hmm. Hog Rider'la başlaması güzel olmuş ama bir şeyler deniyorum ama. Aldık, o kuleyi aldık. Bak bu çok büyük bir avantaj biliyor musun? Ben bu maçı alırım. Ben bu maçı alırım da ben niye onu ekleyecektim ben amına koyayım. Niye eklememişim?
Hadi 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 hadi. Yendik. iki bin kupayız arkadaşlar. Bu final final bölümü olsun o zaman. iki bin. Ben bu arada garanti kaybederiz gözüyle bakıyordum. Ama yendik. İlginç bir şekilde yendik hem de. Ve iki bin kupa hayırlı uğurlu olsun diyorum. üç partta olmamız da bir ayrı şey amınıyım. Neyse bundan sonra bir üç altı ay yokum amına koyayım. Aa, Clash Royale videosu yok. <laughs> Aslında çekerim, eğlenceli oyun da sıkıyor ya. Hani böyle üst üste çekme, bir de üst üste çekme şeyi var, olayı var. Mecbursun. Çünkü o heves gelmişken hazır. Çek babam çek. Yani yok. Şimdi videonun kapışını da şöyle bir olayla yapalım. Şimdi arkadaşlar videoyu burada bitireceğim çünkü hem iki bin kupa olduk hem final bölümüymüş. Hani bu tamamen winlere bağlı oluyor ama hadi o zaman şöyle diyelim, bu o biraz uzun oldu ama iki bin olma, iki bin kupa olma şerefine ve YouTube'da elli abone olduğumuzda üç bin kupalık bir Brawl Stars hesabım var. Kullanmıyorum ama hani ismi arkadaşıma vermiştim. Arkadaşım da hesabını geri aldığı için bana geri vermişti. Onu da çekilişte sizlere veriyorum. Sadece yorum atmak, beğenmek ve videoyu sonuna kadar izlemek yeter. Bu şartlar, bunları Instagram'da takip ederseniz katılım yazın, bir de yoruma, o kadar. Bir de şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Ee, şey neydi onun adı? Bu Clash Royale videolarını şöyle hani atıyorum yeşil kart, içinde yeşil olan bir kart görsem video biter tarzı videolar da gelir shorts halinde. Ee, bu final son partı dediğim gibi. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay amigos.